Bu 30 lira, bu 40 lira, bu da 90 lira. Şu kalınlıkta yazıyor. Az önce ekranda gördüğünüz ürün. Zore'nin ürünü arkadaşlar. Oppo Reno 3. Microsonic'in ürününü aldık arkadaşlar. 20'li fiyatları olan ürün aldık. Şöyle kalem. Çocuklara derslerde kullanıyorlar. Evet, bunu Reno 4 Lite'e aldık. Bunu da deneyip bakacağız. Sizlerle beraber paylaşacağız bunları. Bu 20 küsür, bu 80 küsür, bu 30 küsür. Bunların arasında ne fark var? Ürünleri şöyle bir deneyeceğiz. Buradan da bir bakayım tekrardan. Şöyle aldım da bayağı ince geldi artık elime. Yani şu Fibaks diye gönderilen ürün arkadaşlar Zore olarak geliyor. Burada da görüyorsunuz zaten. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar bu Zore'nin ürünü. Bu da Microsonic. Ona da bakalım. Evet, bu ürün de bu arkadaşlar. 88.40 kuruş olarak geliyor bu. Şimdi bakalım arasında ne gibi bir fark var. Eğer Fibaks olarak alırsanız size Zore'nin bu ürünü gelecek. Yani bana öyle geldi. Bu 30 lira, bu 40 lira, bu da 90 lira. Önce bir açalım Zore'yi. Bir de Microsonic'i açalım. Evet. Şöyle şurayı kaydıralım bu tarafa doğru. Bunu da kaydıralım.
Şöyle her tarafından bakalım. Kesimlerine, kıvrımlarına. Şöyle hafiften bir kesim var. Şöyle bakalım. Alt kesimler. Şimdi içlerine bakalım. Evet, bir fark göremiyorum arkadaşlar. Şöyle de bakalım. Rengi vesaire. Her şeyi aynı. Zore Microsonic. Bunu takalım. Tuşlarına bakalım. Asıl kılıfına göre biraz sertlik var arkadaşlar. Evet. Biraz zor kapanıyor. Yani şöyle tek elle kapanmıyor. Şöyle aşağıdan önce çıkaralım. Bunu koyalım. Aynı. Aynı. Hiçbir fark yok arkadaşlar. Şöyle derinliği var arkadaşlar. Koruyuculuğu hani böyle düştüğü zaman şu şekilde. Ama böyle ayak altında kalırsa kırılma ihtimali de olabilir. Çünkü burada bir boşluk olduğundan dolayı şöyle yapısı kaygan. Şu derinliği şunda bakmadım ki aynıdır diye düşünüyorum. Bakalım. Evet, aynı. Şu derinlik güzel yani. Hafif bir esneme var. Şöyle düştüğü zaman hani şöyle güzel. Farklı bir ürün olarak ben bunu görmüyorum. Ürünlerin hepsi aynı. Artık yeni kapağımı kullanıyorum. Şurada böyle tam bir kesim yok bakınız. Şurası mesela biraz boş kalmış. Aşağıya olduğu gibi kaydırılması lazımdı. Bakalım aynı mı? Evet, kesim aynı kesim. Bakın. Aşağıdan kapatmış. Üstünde ise boşluk var. Bakalım Microsonic ne yapmış?
Önce üst tarafı, sonra altı. Evet, yani hepsi aynı. Hepsi buz, cam. Şöyle bir hilal gibi hafiften. Mesela bununki daha düz. Şöyle baktığınız zaman şura düz, burası biraz daha böyle meyilli. Case bu manada oldukça güzel ürünler çıkartıyor arkadaşlar. Şuralarını deneyip bakacağız. Bunlar da nano, katlanabilen, kırılan değil de katlanabilen. Bunlar daha kullanışlı, diğerleri çünkü çatlayabiliyor çok hızlı bir şekilde. Bunları öneriyorum arkadaşlar. Bu da orijinal gibi yapıyor. Kasenin ürünleri, iç tırtıkları bile aynı. Bütün kesimleri. Şurada bir boşluk bırakmış kulaklık için. Bunda yok normalde. Alt kesimleri. Evet, sol tarafları ve sağ tarafı. Şuraya bir Oppo F15 diye koymuş. Evet, bakalım buna nasıl oturuyor. Evet. Tuşları bundan biraz daha sert, yani az bir şey sert. Evet, sarıyor bu şekilde. Yedek olarak durulabilir çünkü bunlar 20 lira değil fiyatları. Belli bir zamandan sonra üretilmediği için böyle kaliteli olanları, yani Case ürününün bulamayabiliyorsunuz. Bu kılıftan alacak iseniz ürünü öneririm. Çünkü %99 aynı ürün. Bunun katlanabilen, aslında orijinalinde olan ürün.
Şöyle zor kapanıp açılıyordu. Hani Reno 4'ünki gibi değil. Reno 4 Lite'inki gibi değil. Şu kapak zor kapanıyorsa şöyle sürgülü tarafı şu ürün yani. Fısladıktan sonra şu kadar bir damlayı şöyle tam şuraya denk getirip şu şekilde de burayı yağlıyoruz. Alt tarafını da aynı yapıyoruz. Sonra fazlalığını siliyoruz. Evet. Evet. Burası daha kolay bir şekilde açılıp kapanıyor. Fazlalık akan bir şey varsa tabi bu tarafta yapmamız daha iyi olur. Yani şuralar biraz kesimleri olduğu için diğer tarafta yaparız. Az daha boşluk bırakabilirlerdi aslında ama kulaklıktan bu buraya tam oturmadığı için arkadaşlar şöyle burayı şöyle açıyorum. Şunun ucuyla şöyle bunu açıyorum ki bu kulaklık buraya otursun. Evet, bu şekilde tam oraya oturmuş olacak. Biraz daha genişlettik. Evet, çıkan tozlar da bu kadar. Şöyle kalem çocuklar de kullanıyorlar. Evet, kalemi çocuklar böyle kullanarak yapmış. Böyle değil yani. Onu belirtmek istiyorum. Satıcıya haksızlık olmasın. Yani bu şekilde rahatlıkla kullanılabiliyor.
Mesela buradan bir yazı yazalım. Şuradan el yazısı diyelim. Şu çizgiyi biraz daha kalınlaştırabiliriz. Şuradan el yazısına gelip mesela el yazısı hızını hızlandırabiliyoruz. Mesela hızlı diyelim. Burada genişlik olarak kalınlığını doğrudan göremiyoruz. Tam kalın diyelim. Buradan gelelim el yazısına. Evet, kalınlık bu şekilde oluyor. Evet, bu şekilde de çok hızlı oluyor. Onun için yine de el yazısından bunu şöyle çok yavaş yapsak ne olur? Geç atıyor yani kelime kelime. El yazısı hızını hızlandırabiliriz. Yazınızı yazabiliyorsunuz.